Rüstem. Rüstem uyan. Rüstem şu halime bak.
Mihrimah. Bunlar ne?
Bilmiyorum.
Acıyor mu?
Kaşınıyor.
Dur. Hatunlar! Derhal hekim kadına haber verin. Bakmayın öyle. Mihrimah. Mihrimah dur.
Kaşıntınız var mı sultanım?
Çok kaşınıyor.
Sakın sultanım. Zinhar kaşımayın, yaralar azar beter olur.
Sebebi nedir hatun? Yoksa sultanımızı zehirlemişler mi?
Zannetmem Paşa Hazretleri. Hiç böyle bir zehirlenme görmedim.
Nedir sebebi söylesene. Bu illetin sebebi ne?
Tetkik edeceğim. İnşallah derdinde devasını da bulacağız.
Derhal ne gerekiyorsa yapın.
Emredersiniz paşam. Gene de sultanımıza fazla yaklaşmazsanız iyi edersiniz. Hastalık sari olabilir.
Nereden çıktı şimdi bu? Bunca dert yetmiyormuş gibi.
O yüzden oluyor ya zaten. Olanlar oldu. Mazide kaldı. Hiçbir şey için üzülme artık. Kendine dert etme.
Hekim kadın duymadın mı? Hastalık sari olabilir dedi.
Ne diyorsun hatun? Neymiş kızımın hastalığı?
Muhtemelen yedikleri bir şey dokunmuş sultanım.
Ben ne yediysem Hümaşah da aynısını yedi. Bir şey olsa ona da tesir etmesi gerekmez mi?
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Mihrimah, benim ayım, güneşim. Kızım ne oldu sana?
Bilmiyorum. Akşam gayet iyiydim. Sabah uyandım bu haldeyim. Hünkârım ne olur çıkın. Validem sizde. Hastalık sari olabilir.
Hekim kadınlar merhem hazırlıyor. Mutlaka bir çaresi vardır bu illetin.
Hekimbaşı dışarıda. Alın içeri.
Hünkârım.
Hekimbaşı derhal muayene et. Neymiş bu illet öğrenelim. Öğrenelim ki devası neyse bulalım.
Emredersiniz hünkârım.
Biz çıkalım. Hayırlı haberlerini bekliyorum.
Hünkârım, müsaadenizle ben sultanımızın yanında olayım.
Bu kadar kafi. Teşhisin ne onu söyle.
Evvela hekim kadınlarla konuşmam lazım paşam. Zira sultanımızın vücudundaki izlere tam vakıf olamadım.
O vakit gel benimle.
Rüstem Paşa, böyle bir vaziyette kıskançlık olmaz. Allah muhafaza. Hastalık bu. Hekimler bakmadan nasıl iyileşsinler?
Hekim hatunlar da bir hayli tecrübeli sultanım. Yürü.
Durup dururken nereden çıktı bu hastalık? Mutlaka kızıma bir şey yaptılar.
Vallahi sultanım, benim de aklımdan aynı şey geçmiyor değil. Zehir olsa ortaya çıkardım. Geriye bir tek ihtimal kalıyor. O da sultanımıza büyü yapmış olmaları.
Olabilir mi?
Vallahi olur mu olur. Kem gözler her daim sultanımızın üzerinde. Sultanım Hacer Hatun var, onu çağıralım mı? Şifacıdır da faidesi olur, zararı olmaz.
Hacer mi?
Hani yıllar evvel saraydan kovmuştunuz. Lakin her söylediği de tek tek çıktı.
Ne görüyorsun hatun? Konuş. Tahta kim çıkacak?
Bunu söyleyemem.
Benim evlatlarımdan biri mi?
Lakin kan görüyorum sultanım. Oluk oluk kan. Öyle bir gün gelecek ki bu sarayın kubbelerinden kan damlayacak.
Ne dersiniz sultanım?
Gelsin.
Emredersiniz.